Maalesef durum böyle. Maalesef Mesut abinin evi de bu şekilde.
Yeterli dört kişi gelsin. Gel öyle gel, düz gel, düz gel, gel. Geridekiler gelme. Tamam gel, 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 gel öyle gel. Gel. Gel devam et gel.
Ya Allah'ın takdiri var. Üstüne de şey çok yanlış yani. Binayı gördün mü?
Sen T C'yi şey yap.
Tamam, ben özel yapıyorum. Tamam mı?
beş Mart e, yirmi üç kırk bir'de e, yüz on iki acil çağrıya e, Türkeli Düz, Düzköy'de e, bir heyelan olduğunu, e, heyelan sonucunda e, heyelan altında göçükte e, vatandaşlarımın kaldığı, vatandaşlarımızın kaldığı yönde bir ihbar geldi. Bu ihbar neticesinde akabinde bütün ekiplerimiz başta AFAD olmak üzere UMKE, Sağlık, Belediye, İtfaiye, Özel İdare, jandarmamız olay yerine hareket ettiler. Aynı zamanda Sayın Bakanımız Ali Yerlikaya'nın da emirleriyle Samsun ve Kastamonu illerimizden yirmi kişilik AFAD kurtarma ekipleri de yola çıktılar. En kısa sürede ulaşacaklar. Şu anda göçük altında karı koca iki vatandaşımız bulunmakta. Kendilerinden ses almaktayız. Sinop AFAD ekibimiz şu anda kurtarma çalışmalarını yürütmekte. Dileğimiz inşallah sağ salim vatandaşlarımıza ulaşmamız. Bütün tedbirlerimizi aldık. Dua bekliyoruz. Kendi imkanlarıyla çıkan bir vatandaşımızdan, ailenin kızından e, şu anda tedbir amaçlı hastanede herhangi bir sağlık problemi yok. Çalışmaları titizlikle takip ediyorum, ediyoruz. Gelişmelerden ayrıca kamuoyuna bilgi vereceğiz.